Evet, Türkçe öğretmenimiz Necmiye Hanım'a. Işıl öğretmenim, buyurun. Müzik öğretmenimiz Işıl Hanım'a ve bilişim teknolojileri öğretmenimiz Bahadır Hocam, sizi de alalım. Bize lojistik destek veren Zeki Müren Güzel Sanatlar Lisesi'nde değerli öğretmenimiz Musa Hocam. Lütfen. Mikail Hocam, sizi de alalım. Galiba aramızda yok. Halk oyunları ile ilgili Tahir Hocam gelecekti ama Tahir Bey gelmemiş toplantıda. Ama buradan buradan Nuri Nihat Aslanoba Anadolu Lisesi Beden Eğitimi Öğretmeni ve halk oyunlarında Türkiye çapında değerlendirici Tahir Gökdemir Hocama da yetiştirdiği öğrencileri için huzurlarınızda bu ekibe ve arkamda bu güzel programı bize yaşatan sizlerin kınalı kuzularına huzurunuzda teşekkürü bir borç biliyorum. Bu güzellikleri bu salonda ve bundan sonraki programlarda, önemli programlarda sürdüreceğiz, devam ettireceğiz mutlaka. Buradan bir şey de vurgulamak istiyorum. Biz yeni bir okuluz. Dördüncü yılımızdayız. Bu yıl ilk kez kendi mezunlarımızı vereceğiz. Ama çok güzel şeyler yapacağız. Temellerini attık. Halk oyunları ekibimizle bu yıl Avrupa'ya çıkıp önümüzdeki yıl Türkiye finallerine gitmek istiyoruz. Bunu da buradan vurgulamak istiyorum. Üç yıl içerisinde de öğrencilerimizle, eğer iştirak ederse velilerimizle birlikte Avrupa'yı karış karış gezeceğiz. Bir proje okulu, Bir proje okulu. Duvarlarda görüyorsunuz, Uludağ Üniversitesi ile birlikte TÜBİTAK projesi gerçekleştiriyoruz. Avrupa Birliği Pilot Okuluyuz. Ayrıca Koza Aile Pilot Okuluyuz. Pilot okullar çok fazla ama bununla birlikte hem akademik anlamda hem sosyal, kültürel, sportif etkinlikler anlamında pek çok güzelliği de birlikte yaşayacağız. Bu arada öğretmen arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum. Hoşgörülerinden, desteklerinden, özverilerinden dolayı. Bu çocuklar yeteneklerini konuşturdular. Ben izledikçe büyük keyif aldım ve dayanamadım, nara attım. Dayanamadım. Çünkü bizi biz yapan değerleri vurguluyorlar. Bu değerlere sahip çıktığımız müddetçe ilelebet bu vatan bizim olacak. Bu evlatlar çok daha güzel şeyler yapacak. Evet, son olarak ben çiçeklerini takdim edeceğim ama müdür yardımcısı arkadaşım Murat Bey'den rica ediyorum. Murat Hocam buyurun. Şöyle sizi de alalım buraya. Bir alkış da Murat Hocama. Evet. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum ve arkadaşlarımıza çiçeklerimizi takdim ediyorum.